Kur'an-ı Kerim insanların bir asıldan geldiğini bize anlatır. Nisa suresinin başında Allahu Teala şöyle bildirir. Ya eyyühennas ittaku rabbakum. Ey insanlar, Rabbinizden sakının, karşı gelmekten sakının. Ellezî halakakum min nefsin vahide. O sizi tek bir nefisten yarattı. Ve halaka minha zavceha. Ondan da eşini yarattı. Ve besse minhuma ricalen kesira ve nisa'e. Bu ikisinden çok erkekler ve kadınlar yaydı. Burada e, Hazreti Adem, ona eşi olarak Hazreti Havva ve evlatı olarak da onların nesilleri dünyanın her tarafına yayılması bir ayette bu nazara verilmiş. Kur'an'ın bize anlattığına göre Hazreti Adem doğrudan topraktan yaratıldı ve Allah tabiri caizse Adem'in heykelini yarattı topraktan ve ona ruh üfledi. Bu ilk insan. Ayet-i kerimede halakakum min nefsin vahide denilmiş. Tek bir nefisten sizi yarattı. Buna insan mahiyeti de denilebilir. Tek bir nefisten derken ve ona mukabil Havva yaratıldı. Tevrat'a göre Havva Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldı. Ama bizdeki naslarda başta ayetler açıktan böyle bir ibare yok. Hadislerde bir benzetme olarak yer almış. Yani kadın eğe kemiğinden yaratıldı mealinde. Burada bir benzetme söz konusu. Yani kadın erkek birbirindendir. Birbirini tamamlar ve kadının tabiatı farklıdır, erkeğin tabiatı farklıdır. Bu manalarda bunlar değerlendirilebilir. Öte yandan Adem'in çocukları, onlar yaratıldı. Peki yeni nesiller nasıl meydana geldi? Günümüzde bunu bazıları şöyle problem olarak nazara veriyorlar. Önce şu rivayeti nazara vereyim. Adem'in çocukları rivayetlere göre ikiz olarak dünyaya geliyor. Bir kız bir erkek ve bunlar birbiriyle evlenemiyor. Ama başka bir batında yine bir kız bir erkek çapraz olarak birbirleriyle evleniyorlar. Daha sonrasında ise bunların çocukları, hani kardeş çocukları günümüzde nasıl evleniyorsa onlar da o şekilde evleniyor. Ama başlangıçta kardeşler birbiriyle evlenme durumu olduğu rivayetten anlaşılıyor. İşte bazıları diyorlar ki bu rivayeti esas alırsak o zaman günümüzde ensest ilişki denilen kardeş kardeşe evlilik olur. Bu bir sıkıntı değil mi? Bunu şöyle değerlendirebiliriz. Ya Allah dilese böyle de yaratmıştır. Orayı bilmiyoruz. Diğer türlü görüş ifade edenler onlar da bilmiyorlar. Yani orası bizim için gayiptir. Sadece bir akıl yürütmek orada söz konusu.
Ve böyle bir ilişki olmasın, işte ensest bir ilişki olmasın diye düşünenler diyorlar ki Allah dilese evet ilk insan Adem'dir, ona eş olarak Havva'dır. Sonra başkasını da yaratır. Onları hangi topraktan yarattıysa eş olarak onlara mukabil başka bir aile yaratır ve bunların çocukları birbirleriyle evlenir. İnsanlar bu şekilde çoğalmıştır diyorlar. Buna olabilir deriz. Ama olabilir demek illa böyle olmuştur anlamına gelmez. Allahu Teala hakimdir. Hikmetle iş yapar ve hikmeti neyi iktiza etmişse öyle olmuştur. Bu noktada aşırıya gitmek uygun değil. Yoksa kendi kurallarımıza göre ölçüp biçecek olursak o zaman Hazreti Adem ve Havva'ya nikah şahidi bulmakta zorlanırız. Başka insan yok ki onların evliliğine şahit olsun. Şöyle tevil ederiz. Ve kefâ billahi şehide. Şahit olarak Allah yeter. Ama günümüzdeki evliliklerde sadece Allah'ın şahitliği değil, iki tane de şahit gerekiyor. İşte günümüz şartlarına göre ölçüp biçmek bazen bizi yanıltabilir. Ama diğer görüş bütün bütün yabana atılacak bir şey değil. Öyledir demiyoruz ama öyle de olabilir ihtimalini göz ardı etmemek gerekir.